Ben burada yaşıyorum. Kendim pazarcıyım 25 seneden beri. Fakat sorunlar yaşıyoruz. Yeni amirimiz geldi. 6 ay oldu geleli. Geldiği günden beri bir bizde özel değil. Bir iki aileye de aynısını yaptı. Öncelikle şöyle evi çekerse ben karşıdaki evde oturuyorum. 25 seneden beri burada ikamet ediyorum. Benim evimin önünü tahsis etti bir başka birine. Bana kapı iniş giriş çıkış kapısı bana bırakmadı. Tüm komşularıma bırakmıştı. Ben dedim ki kendisine, sayın müdürüm, niye ben aşağı nasıl ineceğim? Dedi ki ilk hafta sadece arkadaş haklı dedi. Zabıtaları çağırdı. Buraya dedi arkadaşa yol verin. Herkese verildiği gibi dedi. Gelecek hafta oldu. Baktım yeri tahsis etmiş bir başkasına. Hala şu anda tahsislidir. Ve bundan dolayı mahkemelik kendisine. Dedi ki arkadaşı dedi yerini dedi kapısının önünü açın. Bütün yerlerini iptal edin. İki tane yerim vardı. Şimdi elimde bir tane de yok. Şimdi şu andaki var. Şu andaki var. Buna da diyor ki haftaya bir daha gelme. Şöyle bir kameraya doğru bakarsak Aydın'dan, Nazilli'den, Atça'dan biz burada insan ayırmıyoruz. Her yerden gelen insanlar var. Dıştan gelen insanlar burada rahat bir şekilde malını satabiliyor. Bizim sadece sürtünmemiz zabıta amiriyle kapımızın önünü tahsis etti. Biz dedik ki nasıl aşağı ineceğiz? Bütün her şey buradan başladı. O günden beri bugün 6 ay oldu. Bize ekmek yedirmiyor. Şimdi de son bir tezgahım kaldı. Tam 4 tane çocuk bakmakla mükellefim. Beni aşağı yukarı bütün mesela şurada bütün müşterilerim bile var yani. 25 seneden beri ne de olsa buradayım. Herkes herkesi tanıyor. Çok küçük bir yer burası. Ondan dolayı zabıta bizi bugünkü hatta az önceki izleyeceğiniz görüntüler de var. Onlardan dolayı bize de hak verirsiniz. Çoluk çocuğumuzun psikolojisine kadar bozdu. Akşamüstü herkes evinde, çok özür dilerim, yatak odasında yatarken farklı şeyler düşünürken biz evde zabıtayı düşünüyoruz. Zabıta amirini düşünüyoruz. Bize ettiklerine. Gelin buyurun evimin önünü tahsis ettiler. Ben nasıl ineceğimi kendi gözlerinizle görün. Gelin böyle. Şöyle bir gelin. Ama bu hafta artık bir daha bu yerim olmayacak. Öyle dedi. Haftaya bir daha buraya gelemezsin. Haftaya da ne yapacağım ben söylüyorum.
Gerekçe ne?
Gerekçe sadece biz burada ekmek yiyemeyiz. Saygısızlık yapmışız. Ne demişiz? Biz bu kapıdan aşağı nasıl ineceğiz? Yerlerini iptal et. Bana yerini iptal et deyince ben dedim ki sen nasıl bir adam, senin Allah cezanı versin. Ben lafımın arkasındayım. Ben böyle saygısızlık yaptım ama ben aşağı nasıl inebilirim? Bir de beni tahrik edişi, bunun yerlerini iptal et. Ben 4 tane çocuk bakıyorum. Benim yerimde olsa siz büyükler ne derdiniz? Ve bu arada belediye başkanının yanına da gittim. Valinin yanına gittim. Kaymakamın yanına gittim ama 4 ay önce gittim. Kimse benim sesimi hala duymadı. Bir iki tane video verdim. Zabıta amiri dedi ki bu videoları sağa sola verirsen. Buyurun benim yaşadığım ev. Böyle çekiverin bari. Evet, bu benim evim. Burada da bir başka bir satıcı var. Bugün gelememiş. Şöyle çek. Burası da bakın böyle tahsis edilmiş bir yer. Evet, burası da tahsis edilmiş bir yer.
Ben buradan sadece soruyorum. Bu hafta bu arkadaş gelmedi. Eğer o da gelseydi ben buraya nasıl çıkabilirdim? Ben buraya nasıl çıkabilirdim? 5000 lira bağış karşılığında bir arkadaşa sattım. Burada şimdi yeri gördünüz değil mi? Gelin bir de bak komşumun kapısına ne kadar fark verdi. Herkese. Burada 5 ev var. 5 kişiye ikişer metre giriş katı boşluğu bırakıldı. Ben bu evde nasıl yaşayacağım? Bugünkü bu arkadaş gelmedi. Eğer o gelseydi ben çok özür dilerim. Arkadaşlardan izin alıyordum. Tezgahımın bir tarafı bir yere değiyordu, bir tarafı bir yere değiyordu. Onlar da izin vermeseydi ben geçemezdim. Bütün sürtüşme buradan başladı. 25 senelik esnafım. Beni aşağı yukarı tüm pazardan bahsetmiyorum. Müşteriler tanıyor. Didim tanıyor desem yeri var. Beni buradan izleyecek arkadaşlar da zaten beni tanıyacaktır büyük ihtimalle. Şu anda o tezgahımı da haftaya açma diyorlar. Bu haftaki yaşanan görüntüler yukarıda farklıydı. Buradan mesela başka bir komşular önüne kapı önü de veriyor. Bilmiyorum bende ne ayrıcalıklar oldu bilmiyorum. Ben buradan sadece benim sesimi duyan gerçekten de vicdanlı buradan büyüklerime sesleniyorum. Biz burada parti ayrımı yapmıyoruz. O parti, bu parti, şu parti, kimseyi de belediyeyi de küçümsemiyoruz. Sadece bundan büyük bir ihtimal belediye başkanının haberi yok bize bunların yaptıklarını. Onunla da konuştum. Bize bir yardımcı ol dedim. O da bizi dinlemedi. Bana diyor ki zabıta amiri, yukarıda Allah'ım var, şey pardon, yukarıda dedi adamın varsa sözün geçecek adamın olur. Benim yukarıda Allah'ım var. Başka kim var ki? Ben burada 25 seneden beri pazarcıyım. Beni burada aşağı yukarı herkes tanıyor. Bizi burada en azından 4 tane çocuk bakmakla mükellefim ya. Ya ben burada algım var, vergim var, muhasebecim var. Bana seyyar muamelesi yapmaya çalışıyorlar. Buradan bütün herkese sesleniyorum ki hani sesimi duyan varsa bana bir yardımcı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Beri ben Didim'de yaşıyorum. 25 yıldan beri ben Didim'de yaşıyorum. Esnafım bana seyyar muamelesi yaptırdı. Buyur abi çek, sen de çek abi arabayı.
Çek görsün.
Ben yaklaşık 25 seneden beri buradayım. Ya olacak bir şey değil bu.
Ben vergiliyim, eşim vergili, kızım vergili, damatım vergili, annem vergili.
Bana dedi ki sayın müdür, vergi yaptır. Ya benim 19 yaşında kızıma bile vergi yaptırdık. Güya o yer olmazsa onu vereceğiz. Eşimin vergi kağıtları var. Bunların hepsinin açıklaması var.
Ama yer yok.
Hayır, Aydın, Nazilli, Atça onlar burada para bozmuyorken biz kimseye ayrımcılık yapmıyoruz. Ya bugün devlet Suriyelileri soktu, ekmek veriyor, aş veriyor. Biz ya Allah aşkına götü kırık Didim'deyiz, çok affedersin. Zaten bu herkesin başında bir korona var, hastalık gidiyor. Ulan bırak şurada 3 ay çalışacağız da eve 4 tane çocuğa ekmek getireceğiz ya. Evimiz kira, 25 seneden beri algımız var, vergimiz var. Kendimiz pazarcıyız, saygısızlığımız yok. Allah aşkına akşam olduğu zaman bir kahveye gidince selam veriyor insan. Yani çok küçük bir yer, herkes herkesi tanıyor. Biz ne yaptık buna? Birilerinin üstüne müdür basacak, kendini gösterecek diye böyle filmler yapıyor. Burada gerçekten merhameti insan varsa bunun altında tepkisinde kalmasın.
Büyüklerimiz sesimizi duysun abi bizim.
Bizim burada kimse yok belediyesi o bu değil. Sadece birilerinin üstüne basması için böyle kendini gösterdi.
Bak. Abi.
Burada Sebebi müdürdür. Benim abi kaç tane pazarım vardı? Dinin namusun üstüne. Burada mı? Evet, 3 tane sergim var mıydı? Gel. Benim var mıydı? Bak gel gel. Var mıydı? Var. Gel böyle. Buradaki esnaflara sor. Var mıydı kardeşim benim pazar yeri?
Vardı.
Gel böyle, gel gel gel. Buradan Aydın Valisi'ne sesleniyorum. 150 tane burada tezgah var. Hepsi diyor vardı. Buyurun. Bir çizgi yüzünden.
Ne kadar insan yine özür diliyor. Ben çoluk çocuğum için ekmek istedim.
Bıçağı indir, bıçağı indir konuşalım.
Sen bana söz ver.
Tamam. Bir dakika indir.
Bana söz ver. Bak abi.
Gurbet.
Bıçağı indir konuşalım.
Ben sana dün ne dedim? Bak biri
Tamam, söz verdi. Tamam bak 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 konuşalım diyor.
Bıçağı indir konuşalım.
Gurbet.
Bir dakika ben Bayram ben doluyum bak.
Bıçağı indir. Söyle söyle.
Ya şaşırdım. Ya indir şu bıçağı. Manyak mısın sen?
Sakin ol. Sakin ol. Ablacığım konuşacak hadi lütfen.
Bıçağı indir
Konuşacağım diyor.
Bıçağı bana söz
indir konuşalım.
Tamam hadi indir.
Haline bak, kadın haline. Didim belediye müdürü, zabıta müdürü.
Bak çocukların haline bak.
Bak.
Dedim Belediyesi.
Bak. Bak.
Biz buranın esnafıyız, bize ekmek yedirmiyorlar.
Yazık be, yazık. Yazık.
Algımız var, vergimiz var.
Yazık.
Bizim burada Vergisi var, bize ekmek yedirmiyor dedim belediyesi.
Allah belasını versin.
Neymiş? Trabzonlu dik kafalıymış.
Lazmış, lazmış.
Küçük görüyorlar.
Kimseye ekmek yedirmeyecekmiş.
Dedim belediyesinin
Benim sözümün üstüne söz olmaz diyor zabıta müdürü Sayın Murat Hacı Fettahoğlu. Bak bu insanları ne rezilliğe soktun. Bak ayıp sana. Senin de çoluk çocuğun var.
Başka.